Ethem Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun siz.
Bizler de çok iyiyiz. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Alman usulü soslu dönerimizi Türkiye'ye tanıtmak üzere buradayız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi ben sizi kısaca tanıyacağım. Daha sonrasında da lezzetimizi değerli izleyicilerimize tanıtacağız. Neredeyiz, neler yapıyoruz, çok yeniyiz. Fakat çok kısa sürede hızlı bir şekilde ivme yakaladınız. Tüm detayları sizden alacağız. Buyurun sizi tanıyalım.
İbrahim Ethem Ayvaz, Alles Döner'i çok kısa bir zaman önce kurduk. Ortaköy'de bir dükkan açtık. Bu şekilde yani alıştığımız dönerin farklı bir versiyonuyla insanları buluşturuyoruz.
Şu anda neredeyiz? İstanbul'da Ortaköy'de.
İstanbul'da Ortaköy'de Dereboyu Caddesi'ndeyiz.
Alman dönerini insanlara nasıl tattırıyoruz? Tabii birçok sosların karışımı oluşuyor. Garnitürler var içerisinde. Biz de tattık biraz önce. Muhteşem bir lezzet. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Gerçekten ustalık gerektiriyor. Aynı zamanda kaliteden de ödün vermemişsiniz. Neredeyse Almanya'daki bu lezzeti burada konsept olarak insanlara sunuyoruz.
Evet, bu şekilde dönüşler alıyoruz müşterilerimizden de. Bundan mutluyuz, memnunuz. Yani Almanya'dakinin aynısını, zaman zaman İsviçre'dekinin aynısını yedim diye bize bu şekilde dönüşler oluyor.
Değil mi? Yurt dışında yaşayan gurbetçi vatandaşlarımız orada tattıkları için bunu söyleyebiliyorlar.
Evet.
Yani neredeyse aynı lezzeti burada tattırıyorsunuz.
Evet, o şekilde. Yani bütün ürünlerimizi premium kalite kullanmaya çalışıyoruz. Böyle bir gayret gösteriyoruz. Dönerimizin kendisi de zaten yani uzun süre marine edilmiş gayet hususiyetli bir malzeme. Ondan sonra üzerine koyduğumuz soslarımız, üzerine koyduğumuz garnitürlerimiz de özel olarak kendimizin hazırladığı, seçtiği malzemelerden oluşuyor ve böyle bir güzel bir lezzet çıkıyor ortaya.